Merhaba sevgili arkadaşlar. Dünya dönüyor ama kime dönüyor, neye dönüyor bilmiyoruz. Niçin dönüyor onu da bilmiyoruz. Döndüğünden de şüpheliyiz. Her şey var artık bu alemde. Nasıl bir zamana denk geldik, nasıl bir zamanı yaşıyoruz bilmiyorum ama Allah herkesin hakkında hayırlı olanı nasip etsin. Arkadaşlar, geçenlerde İzmir'de bir taksici arkadaşımız hain bir saldırı sonucunda öldürüldü. Sırtından 3 kurşun darbesiyle vurularak öldürüldü. Allah ailesine, sevenlerine sabır versin. O vuran öldüren arkadaş da sanmasın ki her şey onun için daha kolay olacak. Artık bu saatten sonra onun için her şey daha zor. Hapse girdi. O hapiste rahat olacağını sanıyor. Çekecek cezasını sanıyor ama ona çok fazla ceza çektirecekler. Hem kendi gençliğini yaktı hem bir ocak söndürdü. Allah herkesi kötü insanlardan korusun. Bunu her videomda söylüyorum hemen hemen. Allah herkesin karşısına iyi insanlar çıkartmayı nasip etsin. Özellikle çocuklarımıza. Şimdi böyle durumlarda ben agresifleşiyorum, kızıyorum ve temkinli olmaya başlıyorum. İnsanlara olan güvenim kırılıyor. İnsanlara olan saygım azalıyor. Bunun olmasını istemiyorum ama böyle insanların da yani taksiye kimin bineceğini bilmiyoruz. Artık inanın ki yani yaşlı insanlar bindiği zaman daha mutlu oluyorum ya. Hani gençler bindiği zaman diyorum lan şimdi bir şey olacak mı? Karşıma bir şey çıkacak mı? Ya bundan aylar önce, 4-5 ay önce yani iki tane sarhoş çocuk aldım. İkisinin de belinde silahı var bilmem ne. Hani kafaları bir atsa yani ne yapabilirsin? Hiçbir şey yapamazsın. Bırak arabayı git deseler her şeyi bırakacaksın, gideceksin. Her şeyi. Yani işimiz zor. Bizim işimiz çok zor. O yüzden lütfen herkese söylüyorum bunu. Toplu taşımalarda olsun. Toplu taşıma şoförleri olsun. Taksi şoförleri olsun. Biraz daha bunlara karşı saygılı olalım. Geçen de bir ablamız kalkmış taksiciye senin gibi adamları vursunlar diyor. Ya terbiyesize bak ya. Edepsize bak ya. Ya böyle bir şey söylenir mi ya? Adam ağzını bozmuyor. Adam kötü konuşmuyor. Yaşından başından utanmıyorsun. Yani torun tombalığa karışmışsın belki. Hani hayatında ne yaşadın? Kimse ilgilendirmez ama sen bu yaşadıklarını başkasına yaşatmak zorunda değilsin ki. Ya da onun acısını başkasından çıkartmak zorunda değilsin ki. Bu adam günde senin gibi neleriyle uğraşıyor? Kimleriyle uğraşıyor? Ya biraz önce bir tane yaşlı kadın yürüyemiyor. Elinde yürüteçle geldi. Taksiye bindirdim.
İnan olsun yani gittiği yol 200 metre belki. O bana koymuyor. Ama para istedim. Yani kendi paramı istedim. Sonuçta yani ben de paramı kazanıyorum. Bana dese ki ya oğlum param yok. Beni şuradaki doktora kadar götürür müsün? Hiç yadırgamam yani. Hiç demem tamam yani. Hayır olmaz demem yani. Seve seve başım gözüm üstüne yeri var. Ama yani zor bela arabaya bindirmişsin, elinden tutmuşsun, bir emeğinin karşılığını alacaksın değil mi? Kadına diyorum ki bu kadar tuttu, bana ağız burun yapıyor. Tuttuğu da bir şey değil ha, 5 euro 10 sent tuttu. Dedim ödemeyi yapmadınız, ağız burun yapıyor bana. Yani soracaktım, diyecektim paranız mı yok? Vazgeçtim. Yani çok tuhaf insanlarsınız siz ya, yemin ediyorum. Yani neden böyle bir insanın size yaptığı iyiliğin karşılığında kötülük verme gibi bir mecburiyet hissediyorsunuz kendinize ya? Ben böyle algılıyorum gerçekten. Yani bir insan bana iyilik yapsın da ben onun canını acıtayım. Anasından emdiği sütü burnundan getireyim gibi bir duygu alıyorum artık bunlardan. Ne bileyim baba ya. Sıkıntı çok büyük. Sıkıntı o kadar büyük ki anlatamam size. Artık kimsenin kimseye tahammülü kalmamış. Yozlaşmış insanlar hepsi. Bugün de 6 Şubat. Türkiye'deki depremin yıl dönümü. Allah depremde vefat edenlere rahmet eylesin. Ailelerine sabır, başsağlığı, depremzedelere de hepsine de geçmiş olsun. Acil şifalar. Bir an önce inşallah toparlarlar. Tekrar eski zamanlarına geri dönerler. Allah hepsinin yardımcısı olsun. Tekrarını yaşatmasın inşallah. Güzel insanlar. Güzel kalın. Mutlu kalın. En önemlisi sevgiyle kalın. Sevgi her şeyin ilacıdır. Severseniz sevilirsiniz. Unutmayın. Mutlu olmanın sırrı, iyileşmenin sırrı sevgidedir. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Dikkat edin kendinize. Allah'a emanetsiniz.